Meme kanseri ameliyatlarında memenin tamamı veya sadece kitlenin, tümörün olduğu bölge alınabilmektedir. Yıllar önce sadece memenin komple boşaltılması ameliyatı uygulanmaktaydı. Ama günümüzde onkoloji ve radyoterapinin gelişmesi sayesinde sadece kitlenin çıkarılması ameliyatlarını güvenli bir şekilde uygulayabilmekteyiz. Tamamı alınan veya sadece kitle çıkarılan hastaların uzun dönem sonuçlarında ikisi arasında bir fark saptanmamıştır. Sadece kitlenin çıkarıldığı hastalarda ameliyat sonrasındaki dönemde o bölgeye ışın tedavisi, radyoterapi almaları gerekmektedir. Her hasta sadece kitlenin çıkarılması ameliyatına uygun olmamaktadır. Bunun için mutlaka hasta bazında detaylı incelemeyle değerlendirmek gerekir ve hastaya göre karar vermek gerekmektedir. Aynı zamanda hastanın beklentileri de bu fikrimizi değiştirebilmektedir. Bunun için mutlaka hastayla beraber ortak bir karar almak lazımdır.